Gençlerimizin yüzüklerini takmaktan şeref duyarım. Alayım. Mutluluğunuz uzun sürsün.
Babacığım.
Hayırlı olsun.
Kızım, küçük annem. Hayırlı olsun.
Amin.
Mutluluklar dilerim.
Öpeyim babacığım.
Tebrik ederim.
Sağ ol yengecim. <laughs>
Allah tamamını erdirsin.
Amin.
Hoş geldin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz tekrar.
Hayırlı olsun kardeşim.
Kaç kere öpeceğim seni. Gel seni de öpeyim.
Sağ olun. İyi ki geldiniz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun canım.
<laughs> Sağ olun.
Kızım gelin oluyor ama benim içim hiç rahat değil.
Hayırlı olsun.
Neden böyleyim Allah'ım?
Tebrik ediyorum.
Onun yuvadan ayrılacak olması mı beni üzen yoksa başka bir şey mi?
Sağ olun. Yengecim, yolculuk uzun sürdü mü?
Allah'ım ne olur mutluluk ver yavrum.
Teşekkür ederim.
Yok yok.
Eğer bu evlilik onu mutlu edecekse olsun. Yok etmeyecekse bir şekilde yollara ayrılsın.
Her şey çok güzel olacak.
Sağ ol yengecim.
Hı?
Çok özlemişim.
Evet, bir anda gördüm.
Benim küçük annem çok acı günler geçirdi ne olur.
Tesadüfen.
Kurban olduğum Allah'ım.
O zaman evleneceğini tahmin ettim.
Daha fazla üzülmesin.
Özkan'la tanıştırayım sizi.
Merhaba.
Yengemler, dayım.
E artık akraba olduk, aile olduk.
Oh.
<laughs> Onlar da halamlar.
Onlar da halamlar.
Evet.
Tanışmıştım zaten, evet.
<laughs> Evet.
Evet. Biraz çabuk ol. Gittiğin yerde oyalanıyorsun. Yasemin, senin ne işin var burada?
Şehre inmiştik, bir seni de göreyim dedim.
İyi yapmışsın. Gülçin nasıl?
Bildiğin Gülçin işte. Bazen bakıyorsun çok iyi, bazen sinir krizleri geçiriyor. Aşk insanın gözünü kör eder derlerdi de inanmazdım. Senin de gözünü kör etmiş. Ama sonra çok pişman olacaksın Özkan. Keşke Yasemin'i dinleseydim diyeceksin.
Neden pişman olacakmışım?
Gülçin'in deliliklerini gördükçe... Bir kere şunu düşün. Gülçin'i istedim, babası hemen verdi. Kız hemen verilir mi? İnsan önce bir araştırır, kimdir nedir diye bir sorar. Ancak kızından bıkan biri Recep amcanın yaptığını yapar. Hadi sana iyi günler.
Mi kamyonunu?
Evet, sevdim. Kocaman.
Bu kamyonla daha çok toprak taşıyorsun değil mi?
Evet.
Aa, Yasemin ablan geliyor bak.
Gülçin.
Gel gel. Gel Yasemin. Çay yapayım mı?
Yok, hemen gideceğim.
Hı.
Duyduğum şey doğru mu Gülçin?
Ne duydun?
Bir ay sonra düğün olacağı doğru mu?
Doğru.
Bu ne acele ya? Nişan olalı daha bir hafta bile olmadı. Bu ne acele?
Özkan istedi. Hemen olsun dedi.
Demek Özkan istedi.
Sen neden bu kadar sinirlendin?
Neden mi sinirlendim? En yakın arkadaşım evlenecek, bizi bırakacak. Evlenecek olan sen olduğun için bunu anlamıyorsun tabii. Ama ben seni çok arayacağım Gülçin.
Canım arkadaşım benim. Evlensem de sık sık köye geleceğim. Hem sen de bize gelirsin. Aa, dur bir kahve yapayım ben. Baba, davetiyelerin hepsini dağıttın değil mi?
Dağıttım kızım.
Düğüne bir hafta kaldı. İşleri yetiştiremeyeceğiz diye öyle korkuyorum ki.
Yetişir kızım, yetişir.
Tarık, niye oynuyorsun paşam tabağınla? Kuzum, niye yemiyorsun? Aç bakayım ağzını. Kuzum. Ablacığım aç bakayım ağzını. Ha?
Ablacığım sen gidince bana kim yemek yapacak?
Ben seni de alacağım yanıma.
Peki babam ne olacak?
Bırakın şimdi üzülmeyi. 3 gün sonra düğün var. Neşelenelim biraz ya. Hadi paşam.
Düğünde beraber oynayacağız değil mi? Ha? Oynayacağız mı? Cevap ver. Ha? Oynayacağız değil mi?
Tamam tamam oynayacağız.
<laughs> Hadi bitir bakalım yemeğini. Çok güzel değil mi?
En az senin kadar.
Ben bir çarşafa sarayım da etekleri yere sürünmesin.
Artık sen ne yaparsan yap. Ben gideyim, yoksa geç kalıyorum.
Peki. Yasemin? Nasıl, beğendin mi? Güzel mi?
Çok güzel.
Hayatım ben gidiyorum.
Özkan beni de alır mısın?
Nereye alacağım seni?
Ben de düğün için elbise bakacaktım. Madem gidiyorsun beni de götürür müsün?
Götürür tabii.
Ben hemen gidiyorum ama.
Ben de hazırım zaten.
Hadi Özkan.
Seni seviyorum Özkan.
Ne dedin, ne dedin?
Seni seviyorum dedim. Hiç düşündün mü Özkan? Neden Gülçin hakkında böyle konuştuğumu? Hiç düşündün mü?
Sen hain bir arkadaşsın da ondan.
Özkan neden anlamıyorsun? Ben seni çok seviyorum. Gördüğüm ilk günden beri sana aşığım ben. Ama Gülçin benden önce davrandı. Sustum. Kendimi düşünmedim bile. Ama olmadı Özkan. Yapamadım. Seni sevmekten vazgeçemedim. Gülçin'in yerinde kendimi hayal ettim hep. Gülçin'in parmağında olan yüzüğü kendi parmağımda hayal ettim. Az önce siz o gelinliği asarken o gelinlik neden benim gelinliğim değil diye kahrettim. Ben seni seviyorum. Hem de çok seviyorum. Seni benim kadar kimse sevemez Özkan.
Gülçin.
Ne oldu baba?
Yasemin yokmuş kızım.
Nasıl yani? Yasemin Özkan'la şehre gitmişti. Daha dönmemiş mi?
Özkan'la beraber mi gitmişti?
Evet. Özkan giderken Yasemin ben de seninle geleyim demişti. Ama bu saate kadar dönmüş olması gerekir.
Dönmemiş.
Allah Allah. Ne olmuş olabilir ki?
Bilmiyorum, sen Özkan'ı bir arasana, belki o biliyordur.
Baba, telefonumu orada verir misin? Kapalı.
Gülçin! Gülçin!
Hayırdır?
Gülçin!
Hayır olsun bacım. Gecenin bu vakti.
Yasemin nerede?
Bilmiyorum Hilmiye teyze. Bugün Özkan'la beraber şehre gittiler.
Ne işi var onun şehirde? Hem de elin adamıyla beraber.
Düğünlük elbise alacağını söyledi.
Ne elbisesi alacakmış? Daha dün akşam bana bir şey almayacağını söylemişti.
Belki karar değiştirmiştir.
Ah, kızımın başına bir hal geldi.
Jandarmaya bildirdiniz mi?
Babası gitti jandarmaya.
Recep,
Ne oldu Osman abi?
jandarma Yasemin'i bulmuş.
Bulmuş mu? Neredeymiş? Başına kötü bir şey gelmemiştir inşallah.
Osman amca, Yasemin iyi miymiş?
İyiymiş kızım.
Allah'ım sana şükürler olsun. Peki neredeymiş?
Yasemin kaçmış.
Kaçmış mı?
Ne?
Kime kaçmış?
Özkan'la beraber kaçmışlar.
Ne? Olamaz.
Ne diyorsun Osman abi?
Olamaz. Yalan söylüyor. Baba, Osman amca yalan söylüyor. Özkan bana bunu yapmaz. Özkan yapsa bile Yasemin yapmaz. Yalan söylüyorsunuz.
Gülçin kızım.
Yalan söylüyorlar baba. Bizim 3 gün sonra düğünümüz var. Özkan'la evleneceğiz biz. Yalan söylüyorlar baba, yalan.
Ağlama meleğim. Yalandır elbet. Ben işin aslını öğrenirim. Yeter ki sen ağlama kızım. Küçük annem ağlama.
Baba yalan söylüyorlar. Özkan böyle bir şey yapmaz. Yasemin de yapmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.